Gevşek bırak. Gevşek bırak kızım. Çek ayağını karnına doğru. Çek. Gevşek bırak sen. Gevşek bırak.
Fizik tedaviye üç yaşımda başladım. Erken başladım.
Gevşek bırak. Serbest.
Tablet hiç duruyor.
Serbest bırak.
Fizik tedaviyle çok çok iyi yerlere geldim.
Kaldır kızım, kaldır. Tut. Tut. Bırak. Kaldır bir ayakları.
Diyorum ki pes etmeyin, devam edin. Tedavi, tedavilere git, git diyorum.
Evet. İyi. Çalış. Yap. Tekrar. Yap kızım. Uzat. Uzat ayaklarını. Kapat. Aç kolunu. Aç. Kapat. Aç kolunu. Aç.
E K P S S'ye girdim. doksan altı puan aldım. İşe gitmeyi bekliyorum.
Dik kızım. Düşmüyor. Düşmüyor. Düşmüyor.
Yani benim adıma kim karar veriyor?
Bir gün çağıracağız. Tamam. Liste yapacağız bu hafta içerisinde. Kaldır. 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 Tut. Bırak. Kaldır kuvvetli. Çek güçlü. Çek. Çek. Biraz.
Size kolay gelsin.
Otururuz.
İnsan bilmediği şeyden korkar. Aileler de bilmedikleri için korkuyorlar.
Hı hı. Ne yapmaları gerekiyor?
Ama bu e, bir kere en başta kabul etmek.
Hı hı. Bunu aşmaları için, evet. Hı hı.
Çocuğunun engelli olduğunu kabul etme süreci yıllar süren aileler var. Bu yıllar boyunca tedaviyi geciktirmek anlamına geliyor bir kere.
Hı hı. Anladım.
Kabul eder etmez başlarsın çünkü önce bir kabul etmek lazım.
Hı hı.
Kabul ettikten sonra derhal profesyonel yardım, artık kaç bölümle kaç ayakla yapılması gerekiyorsa.
Hı hı.
Benim için bu üç ayaklı mesela. Beş ayak olan var, bir ayak olan var hastalığına göre.
Hı hı. Üç ayak mesela nasıl?
Üç ayak şöyle, e, mesela üroloji, e, fizik tedavi ve bir de beyin cerrahi yönü var.
Hı hı. Bir tedavi bir. Tamam.
E, sinir hastalığı olduğu için omurilikten kaynaklı.
Hı hı. Hı hı.
E, bu üçünün organize bir şekilde beni takip etmesi gerekiyor. Özetle bu yani. Şu anda çok iyi durumda olsam da bu hastalığın seyri bu şekilde yani.
Anladım. Hı hı. Böyle ömür boyu devam edecek mi? Yoksa bir yerde bitmeyecek mi?
Evet.
Bu şekilde artık desteklemeniz gerekiyor.
Yok, bitmez. Çünkü bu omurilik harabiyetinden kaynaklanıyor ve e, bu hastalıktan bugünkü tıbbi imkanlarla kurtuluş yok.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, normalde bu kadar iyi bir tablo da pek öngörülmez.
Hı hı.
E, benim yürüme bozukluğum var.
Hı hı.
Kafamda şant dediğimiz bir e, alet var. Hidrosefali kaynaklı.
Evet.
Bir de e, tak prosedürü uygulayarak mesanemi boşaltıyorum.
Hı hı.
E, bunların dışında bir problemim yok.
Hı hı.
E, bunlar yani ucuz kurtulmak anlamına geliyor aslına bakarsanız.
Hı hı. Daha iyi.
O da güzel ifadeler alan çok fazla.
Sonra diyorum ya, oradan da bir şey çıkartırsak o şekilde ancak ekleyebiliriz buna.
Tamam. Ben çocuklarla ilgili konuşmam.
Dernek başkanı olarak.
Çünkü onlar kendilerini zaten ifade ettiler. Ben genel hani
Çıkma bence de. Benim öğrencim vardı. Ben stajyerken e, Ee, biz e, hükümet sayıda bir araştırma yaptık beraber. Şeker. İsim neydi?
Yok yok, telefon biraz.
İrem. İrem. Kırım Haber Ajansı. Kırım Haber Ajansı. Hı hı. Burada eğitim alacak.
Ülkemizde üç bin yüz seksen dokuz kurum var ee, ve alanda çalışan yaklaşık yetmiş bin özel eğitim, özel eğitim elemanı var. Çok farklı meslek elemanları multidisipliner yapıyla bu hizmeti sunuyor. Öyle ki alanımızda fizyoterapistler, çocuk gelişimi ve eğitimi uzmanları, okul öncesi öğretmenleri, zihinsel engeller öğretmeni, dil konuşma terapistleri, odyologlar ve e, dil e, gibi aynen gibi büyük bir kadroyla e, multidisipliner bir yaklaşımla çok başarılı bir eğitim ve rehabilitasyon hizmeti veriliyor.
Girişimlere sağ, katkı sağlıyorlar çocukların.
Ve bu e, dünyada örnek gösterilir bir model haline gelmiş durumda.